Şimdi ufak bir YouTube videosu. Doğru mu?
He aynen. Aynen.
Abi Dilan Polat. Ne düşünüyorsun? yedi yüz bin lira harcıyormuş günde.
Yani yani şimdi şöyle bir gerçek var. Dilan Polat da benim dikkatimi çeken. Bilmiyorum sen de onu öyle gördün mü? Şimdi önce bir annesi babası falan e, sıkıntı, yani annesi babası sıkıntılı bir hayat yaşamış. Yanlışım yoksa babası annesini öldürmüş. Tabii öyle, sen bilmiyor musun bunu?
Ben, ben yeni öğrendim bunu.
Yok yok, bunu Katarsis'i izle. Katarsis'te Dilan Polat hakkında öyle şey var. Ee, babası annesini öldürmüş onun. O şekilde gündeme geldi. Şimdi böyle biraz e, yürüyek la. Şimdi şöyle e, mesela benim e, eşim falan da çok takip ediyor ve severek takip ediyorlar Dilan Polat'ı.
Yürüyelim.
Ama ilk zamanlar hani insan böyle aa babası annesini öldürdü falan şeyine girdi. Zaten o da galiba yanlışım yoksa o moddaydı. Sen hiç bilmiyor musun? Duymadın mı?
Yo, ben ilk defa duydum. Ben Dilan Polat'ı tanımıyordum ki. Ben yedi yüz bin lira harcadıktan sonra öğrendim.
Tamam. Sen yeni mi tanıdın Dilan Polat'ı?
Ben yeni öğrendim.
Bundan önce Dilan Polat hakkında hiçbir şey görmedin mi?
Hiç bilmiyordum.
Sen de tam şey, <laughs> şeymişsin ha.
<laughs>
Yani işte sonra bu gösteriş olayı başladı.
Sürtük sürtük.
Şimdi insanlar ama şöyle bir şey var yani bir taraftan gıcık oluyorlar.
Hmm.
Yani şu yani bir taraf böyle acayip gıcık alıyor. Sen mesela Dilan Polat'a nasıl bakış açın?
Ben çok nötrüm abi ya.
Nötr ne lan?
Aradayım böyle. Bana ne deyip geçiyorum ben.
Tamam bana ne işte yani ha o, o da var ama bazıları mesela çok gıcık alıyor, bazıları da çok seviyorlar mesela. Şimdi bu gösteriş olayı şimdi kötü ama bir yandan da acayip ilgi çekti. Sen hiç tanımıyor musun Dilan Polat'ı?
Ben Dilan Polat'ı tanımıyorum da ben Dilan Polat'ın kardeşinin bir videosunu gördüm. Kız kardeşini.
Ben de onu tanımıyorum. He he o şeydi. Ee, he.
Vuruyor falan veriyorum falan diyor. Çekiyorum diyor, bilmiyorum.
İşte bu bir zamanlar işte Engin, Engin bana araba aldın, Engin bana helikopter al, Engin bana şunu al, babanız size helikopter alacak, çocuklara bu tarz falan filan. Ya bana soracak olursanız yani bence çok güzel bir şey değil onun öyle olması. Yani saçma sapan olaylar. Ama öyle yapa yapa da şey dediler ya geçen sosyal medyada biri yazmış. Kadın gösterişle çeteyi çökertmiş yani.
<laughs> Doğru.
Yani çok ilginç gerçekten. Yani Dilan Polat olayı bayağı bir ilginç. Sen ne diyorsun Dilan Polat'a?
Abi ben çok bilmiyorum ya. Güzel yani. yedi yüz bin lira harcaması benim hoşuma gitti açıkçası. Sen, sen mesela günde ne kadar harcıyorsun?
Günde mi yedi yüz bin harcıyormuş? Günde kaç harcıyormuş?
yedi yüz bin lira.
yedi yüz bin lira.
T L. Kaç, kaç euro yapıyor bilmiyorum.
bin, altmış bin, doksan bin, yüz yirmi bin, yüz elli bin. Sessiz geçer misiniz? Burada video çekiyoruz. otuz bin, altmış bin, doksan bin, yüz yirmi bin, yüz elli bin. Oha ya olmuyor ki öyle. Oha günde kaç? otuz bin euro mu harcıyor günde?
Günde otuz bin euro harcıyor.
otuz binde yirmi beş bin euro falan bir şey mi harcıyor günde? yirmi, günde.
Günde.
E günde yedi yüz bin lira harcaması için bunun bayağı bir geliri olması lazım. Tabii onu da araştırdılar işte onun için.
He.
He, ben günde kaç para harcıyorum? Sen günde kaç para harcıyorsun?
Abi Almanya'nın ekonomisi e, yo görünmüyor bir şey.
Ş- şey kablo görünüyor mu? Ha. Ha.
Dur buraya alayım. İyi, ben ben çok az para harcıyorum ya.
Kaç para harcıyorsun?
Yani sigara var.
Sigaram var. E günde yedi sekiz euro sigaraya gidiyor.
He, on euro gidiyor ya sigaraya.
E tamam, Red Bull falan içiyor mu?
İçiyorum ya. Günde yirmi beş otuz euro falan gidiyor benim.
Nereden alıyorsun? Günde.
He.
Günde yirmi beş otuz euro harcıyor musun sen?
E bir de kahvede gitme, gidersem oyun bana kalıyor ya.
Oğlum gitme, içme.
İçme.
<laughs> Kahveye de gitme. Ya ben günde ya senin kadar harcama.
<laughs> Senin daha fazladır bence.
Ya şimdi şeyi düşün. Şimdi ben evin haftalık alışverişini falan hesaba katmazsan ee, ya tabii bende o da var. Hani çoluk çocuk evin alışverişi falan. Bunun hesabı zordur yani biraz. Hani ortalama nereden bakarsan yani şahsen ben günde elli altmış euro harcadığım olabilir yani. Ama Dilan Polat gibi yedi yüz bin lira harcama. Ne yapıyor lan günde yedi yüz bin liralık?
Ama peki yedi yüz bin lira harcasan nereye harcarsın? Ya, ya da şöyle, günde yirmi bin euro harcayacak olsan nereye harcarsın? Ne yaparsın? Ya da nereye harcayabilirsin ki?
Ya şimdi bunu burada söyleyemem. <laughs>
<laughs> Doğru.
Yani ya ben çok zengin olsam ve yok tutuklanma tarzında değil, daha çok eşim tarafından sıkıntı yaşarım.
Ya sonra tutuklanırsın falan katarsisi.
<laughs> Şey, buralar kes. Şey e, daha çok e, ben mesela günde bu kadar çok para harcamış olsam ya ben büyük ihtimal çok İstanbul'a Fener maçlarına çok giderdim de. Onlar da her gün oynamıyor ki amına koyayım.
Onlar iki haftada bir oynuyor ya.
<laughs> Aynen.
Ama İstanbul'da şu an çok fazla... Aa bu arada İstanbul'da çok fazla takım var. Süper Lig'de.
Doğru, doğru.
sekiz dokuz tane var değil mi?
Doğru, doğru. Çok, bayağı çok. Eyüp Spor'u yok, Eyüp yok ama dokuz on tane futbol takımı var İstanbul'da.
Şu karşı yola mı gitsek ya? Orası güzelmiş ya.
Orası e, şey la. He buradan gidelim. Kovan'a kadar. <coughs> Yani Dilan Polat olayı şu an zaten gündemin ilk ilk noktası yani. Ya böyle herkesin ay buna kadar gıcık alıyoruz ama takip etmeyi de merak ettiği bir kişi. Yoksa bu kadar gündeme gelmezdi yani.
Evet.
Yani sen de iki milyon takipçisi var ama sen o takipçi sayısından daha çok takip edeni var aslında.
Kaç milyon takipçisi var? Ben ben biliyorum ya. iki milyon. E tabii ben takip etmiyorum ama biliyorum yani benim gibi de bir beş yüz bin kişi olsa.
Aynen. Mesela daha ne var şu an gündemde?
Abi şeyi gördün mü ya?
Neyi?
Ee, Benekli Ayhan. Nasıl dövmüşler ya?
He, dayak yemiş. Onu kötü dövmüşler. O e, ama yani ben başına öldü falan sandım.
Bayılıyor ya en sonunda.
Ben şimdi Benekli Ayhan'ı çok takip etmiyorum. Yani büyük ihtimal fanatik Ankara gücülü. Yani birkaç komik videosuna denk geldim.
Hı.
Ama bir şey var onda değil mi? Yani böyle e, böyle kafa tutma olayları çok mu onda?
Yo hiç öyle bir olay da yok ya.
Niye dövmüşler? Uyuşturucu falan sattı dediler.
Öyle diyorlar bilmiyorum.
Yapar mı o?
Yani yapabilir yapmayabilir.
Ama pis dövmüşler. Mor Isparta'da yanlışım yoksa.
Ee, ya Isparta'da evet.
Pis dövmüşler. Çok kötü dövmüşler. Ya bir yandan yazık, iki kişi bir adama öyle saldırmaması lazım.
Ama şöyle sonra açıklama yapmış.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi başıma belaya girmeyecekse sonraki açıklaması aslında emniyete gel beni, yani yanımda para e, silah yoktu diye yani.
He.
Yani resmen yanımda silah olsa onları orada vururdum dedi yani. E bu da olmaz ki yani. Bu, ne, burası Muz Cumhuriyeti mi Türkiye?
Çok <laughs> son zamanlarda biraz öyle değil mi?
Yani <laughs> haksız mıyım yani?
Burayı keselim abi, buraya koyma.
Yo, rahat konuş, rahat konuş.
Ben tutuklanırım.
Sen sen seni şu an kimse görmüyor ki.
Ben Türkiye'ye gidip gitmek istiyorum ya.
Sen rahat konuş.
<laughs>
Seni kimse görmüyor şu an. Burası ne lan? Orayı da ilk kez görüyorum ha. İyiymiş. Buralar eskiden hep tarlaydı ha.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani e,
Bu bir de şey var. Bu aralar e, Türkiye'de şey de gündemde ya, savaş. Aa, kavga videoları, savaş cebeci.
oo onlar pis dövüştü.
O.
yetmiş kilo adamı da yetmiş kilo adamdan dayak yemem ya falan.
Peki sen yetmiş kilo adamdan dayak yer misin abi?
Yerim. <laughs> Ben de çok güzel dayak yerim.
<laughs>
Yani altmış kilodan da dayak yiyebilirim ben. Yerim moruk, adamı görmedin mi? Ben kaç kiloyum ki yetmişten yiyemeyeyim yani.
Sen kaç kilosun abi gerçekten?
seksen beş bir şey.
Boyun kaç?
Bir, bir şey, şey yapmadım. Hangi boy? Yok lan şey yapmadım yani, ölçmedim.
Uzunluğun.
Sen ölçüyor musun?
Öl- ölçmedim ki ya.
Sen baktın mı hiç?
Boyuma mı?
<laughs>
Ben kendi boyumu biliyorum, uzunluğumu.
Yani anlayacağın e, aynen kavga videoları ya. Ya gündem şöyle aslında ya, insanlar böyle ya bunu bu ne falan mesela bana yani benim videolarıma mesela beni çok seven bir kitle var çok şükür, selam selamlar size, ama şu kitle de var bende. Bu ne amına koyayım. Bu da amına koyayım. La bu ne amına koyayım.
Ve hep aynı şeyleri yapıyor.
O kitle de var aynen. Ben ama bu normal yani. Sosyal medyada iş yapıyorsan linçle de şey yapman lazım. Ha Benekli Ayhan dayak yemesi tabii ki üzücü. Yani kimse kimseyi dövmeye hakkına sahip değil bence.
Ya mesela bence sizin şey de çok izlenir. Ben Oktan Erdikmen'le sen de bir ringe çıksan benim hoşuma gider, izlerim.
Oktan Erdikmen mi? Yaşlı lan o. <laughs> Almanya'dan Erhan'la dövüşürüm bak.
Ha ben şey soracağım ya.
Ha.
Sence şu an Almanya'da
Mesela en çok dövmek istediğin kim senin böyle tanıdığın ta, öyle Instagram fenomen falan filan?
Instagram fenomeni falan mı?
He. Kimi çok dövmek istersin?
Bilmiyorum ya, ben hiç şöyle bir düşünmedim de. Ama gıcık olduklarım illaki vardır. Şimdi aklıma gelmiyor gerçekten. Ama var ya.
Benim de var la gıcık olduklarım.
Yani herkesi seviyorsam zaten bir problem vardır.
Aynen benim de var gıcık olduklarım. Ama kim? Aklıma gelmiyor şu an. Ya işte dediğim gibi Almanya demiştin.
Ama işte sen mesela söylediğinde sıkıntı olabilir ama ben de bir he, çekiyorum çekiyorum.
Şöyle dönek mi? Çekiyor mu lan? Dakika falan yazıyor mu orada?
Tabii ki yedi kırk.
Hı. Ha yedi dakika mı oldu daha? İyi konuştuk ha. Ee?
Ha şey soracaktım ya.
Çek beni ha aynen ha.
Şu an sendeyim. <laughs> Soruyu unuttum.
Ha. Neyi soracaktım?
Ha Almanya'da mesela Almanya'da şey yapanlar hakkında bu video çekiyorlar ya mesela.
Almanya'dayız. Şey ne? He he.
En başarılısı hangisi abi sosyal medyada?
Benim.
Gerçekten sen misin sence?
Yok yani ben değilim. Yani hangi anlamda benim veya değilim? Şimdi ben kendime bunu diyemem.
Genel, genel olarak
Şaka yaptım tabii ki. Ya ben e, Alman mı?
Almanya'da yaşayan Türklerden bahsediyorum. Mesela bunu şeyden söylemiyorum. Takipçi sayısıyla ilgili şey.
Ya şimdi başarı şöyle. Şimdi ben
Bence mesela Sinan Yıldırım başarılı ama çok fazla takipçisi yok.
ya takipçi sayısının yani benim için çok bir önemi yok ama takipçi sayısında şöyle bir şey var. Hani sonuçta videoları insanlara çekiyoruz ya biz.
Hı hı.
Hani iz, insanların izlemesi. E, o şekilde de tabii haliyle e, takipçin çok olunca demek ki sevildiğin için e, takipçin çok oluyor. Ama bu daldan da dala farklı. Mesela Sinan dediğin Sinan o daha çok Almanya hakkında bilgiler veriyor mesela.
Evet.
O biraz farklı bir dal. Ama mesela benim yani şimdi çok severek takip ettiğim e, hesaplar Almanya'da var tabii ki. Mesela Almanya'dan artık benim arkadaşım.
Kim var mesela?
Ya benim Ya çok yok aslında böyle Almanya'dan içerik yapanları çok severek takip ettiğim. Yani şimdi Erhan abi falan arkadaşım, onları saymıyorum.
Evet.
Hacı. Bence Hacı çok başarılı. Hacı Vine'ı ben e, Hacı Vine'ın e, komedi videoları benim çok hoşuma gidiyor mesela.
Evet, doğru doğru.
Almanya'da onu çok başarılı buluyorum. O benden çok fark, farklı bir komedisi var ve farklı bir tarzı var. Benim çok hoşuma gidiyor Hacı mesela. Ama Türkiye'de diyorsa mesela bir tane e, bir, yani röportaj adamı falan saymıyorum. Röportaj adam başka bir seviyeye çıkardı bu sosyal medyadan.
Mert çok iyi bence mesela.
Mert çok iyi işte. O Merti Tonki arkadaşlar, yani sayfasına bakın. Ee, benim çok hoşuma gidiyor o çocuk. O çocuğun video, o çok, o bir gün bir yani
Bu arada videoları çok fazla izleniyor.
izleniyor. Ya takipçi sayısı yok ama güzel videolar yapıyor aynen.
İnanılmaz izleniyor ama kendisi sanırım onun sayfasında izleniyor.
Merti Tonki diye biri var. Komik yani. Sonuçta komik.
Neye alkışlıyorsunuz arkadaşlar?
<laughs> Aynen.
Ben bilmiyorum. <laughs>
Onu her şey güzel la. Baba o videoyu buraya şey yapacağım, kat yapacağım. Ee, baba di bin dokuz yüzlerde dedem videosu var bir tane.
Bu başıboş mu geliyor ya?
Amına ola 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 başımıza bir şey bir şey olmaz, korkma.
Tam sahibi, sahibi varmış.
Hiçbir şey olmaz. Ee, Mert var işte.
Bunlar beni tanımıyor.
O da he?
Köpek esprisiydi ya.
Kö, kö, köpeklerden korkmam artık.
Ama biraz hızlı mı geliyor?
Alo. He? Yok yok korkma korkma. Köpekler hiçbir şey yapmaz moruk. Hiçbir sıkıntı yok.
Kıtmir'in selamı var mı?
Ha? Ha bak tırsın mı?
Kıtmir'in selamı var.
Tırsım ama köpekler bir şey yapmaz. Çünkü geç Allah Türkiye kanalı var, onu da takip edin. Orada köpeklerle ne yapacağınızı falan yazıyorlar ama biraz kalbim de gitmedi değil amına koyayım. Neyse <laughs> ne dedim la ben? Almanya.
Evet.
Güzel bir ülke.
Şey söyleyeceğim. Peki bu mesela Türkiye'de çok fazla şey var ya.
Ne ağacı acaba bu? Sen biliyor musun böyle ağaçların ne ağacı olduğunu falan?
Ben hiç anlamam abi böyle şeylerden.
Hiç bilmiyorum ha. Benim için her ağaç ağaç.
E, gölgesi yeter.
Ha, böyle elma falan görünce ha diyeyim bu elma ağacı ama bu ağaç mesela. Şöyle <laughs> babalar annelerin bile fotoğrafları yok mu lan? <laughs> Çiçekler atıyorlar.
Sonra paylaşıyorlar ya maşallah oğluma.
<laughs> He, aynen aynen. <laughs> Sen ne diyorsun dayı? Şöyle gidelim lan. Yavaş yavaş.
Öyle gidiyor.
Ha, söyle.
Ee, ben ne diyordum ya?
Ha.
Çok güzel. Ha, e, Almanya'da mesela şey yok ya, sokak hayvanları. Ya Türkiye'de çok fazla.
Yok, yok, aynen yok.
Niye yok abi? Ya da sence olmalı mıydı? Çünkü hep böyle Fransa'ya mesela Paris'e gittin mi?
Çok ilginç. Git, gittim ama
Paris'te hep böyle metroda falan fareler var.
var mı?
Çok fazla var.
Fare. Fare şimdi büyük şehirlerde hep var ama sokak hayvanları Almanya'da olmaması ve Türkiye'de çok olması bu gerçekten güzel bir soru.
Evet.
Bilenler yorumlara yazsın. Bilmiyorum. Niye yok? Almanya'da ha, bu da mesela şu an her yerde vuruşabilir. Ama yok. <coughs> Çok ilginç ve rahatsız da edici yani. Ben köpekleri çok sevmeme rağmen e, sokak hayvanları sonuçta insanları rahatsız ediyor yani.
Kedi mi köpek mi?
Köpek. Köpek çok seviyorum ben.
Ben kediciyim ya.
Nasıl kedicisin lan? Bu nasıl ayıp lan?
Ben Adnan Oktar fanı olduğum için biraz da onun etkisi var.
Adnan Oktar.
Bu arada geçen gün bir e, belgeseli yayınlandı, izledin mi?
İzledim, izledim.
Çok iyi değil mi?
İzledim. Bak bir tane şey var. Rüzgar rahatsız edebilir e, sesi ama onu ayarlarız bir türlü.
Bak böyle başı boş dolaşıyor, görüyor musun?
Bir tane e, kitap ısmarladım şimdi. Hakan Erol Turnike kitabı.
Hı hı.
Şimdi YouTube'da e, Kedicik belgeselinde Hakan Erol'un adı hiç geçmemiş. Ama Hakan Erol bu e, işte e, yazar.
Ne iş yapıyor bu adam?
Hakan Erol Bu e, Kedicik hakkında, yani Adnan Oktar hakkında kitap yazdı. Uzun zaman önce. Ve o kitabı ben sipariş ettim, okuyacağım. Okuduktan sonra daha çok bilgi verebilirim. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu dünyada insanları kandırmanın en iyi, en kolay yolu din ve milli duygulardır.
Doğru, doğru.
Adnan Oktar da din duygularıyla, parayla göz boyayarak insanları kandırmış yani bu şekilde. Ama bunu haftayaki haftaya da yaparız yani bunu.
Yapar mıyız?
YouTube şeyimizde bir konuşuruz yani bence.
Peki YouTube'la ilgili başka bir şey yapacaksın mı?
Bu nasıl enerji, bu nasıl sinerji?
O da önemli.
He?
Aa böyle kapatsana videoyu abi.
He yok la.
Bu nasıl bir gurbetçi?
He bu nasıl bir gurbet? Ben niye yapmadım ona bir şarkı ya? He, eşek kafa neyse. He.
O zaman son bir şeyler söyle ve kapatalım.
He söyle. Yani yok bir şey diyecek bir şey yok. Bu format güzel. Serhat'la beraber çok yapmak isterim. Eğer Serhat da kabul ederse. Yani bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir başka bölümde görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.